Mehmet Başkan'a vereceğiz. AK Parti, AK Parti.
Mehmet Nuhoğlu'na.
61 geldi, 61.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'e de aynı da.
AK Parti mi? Burası hiç değişmeyecek herhalde.
Değişmez.
Yine rekor kırar mı?
Değişmez burası.
Rekor kıramaz bu sefer de.
Burası çok zor değişir. Böyle olduğu müddetçe hiç değişmez. Ha seçimden seçime körüyrükleri. Orası ne araştırırsan öyle. Seçimden seçime.
Seçimden seçime.
Ha, seçim oldu mu bitti ama şimdi başkan adayımız benim adamım, iyi adamdır.
Öyle mi?
Ahmet Metin.
Büyükşehir'de.
Büyükşehir'de. Bu zaten komşumdu zaten.
Belediye başkanından memnun musunuz?
Çok memnunuk oğlum.
Evet.
Biz onu çok seviyoruz oğlum.
Devam eder mi?
Eder.
Eder.
Hem de bir Fikriye Topaloğlu değil, iki Fikriye Topaloğlu olsa da ondaki dururum yani. Kendimden bir daha olsa yine dururum. Veririm ona yani. Seviyoruz onu oğlum.
Anladım. AK Parti'den memnun musunuz? Gidişattan memnun musunuz?
Her şeyden oğlum. Erdoğan'ın bir yaşlı kadın olarak oğlum onun resmini o da, köşelere astım. Çok severiz onu.
Aynen, devam.
Nuhoğlu'yla.
Nuhoğlu.
Büyükşehir'de?
Metin.
Ahmet Metin Genç.
Ahmet Metin.
AK Parti'ye vereceğiz, kime vereceğiz? O olmazsa biz maaş alamayız.
Evet.
Trabzon'da da AK Parti'ye, burada da AK Parti'ye. Başka yok.
AK Parti. AK Parti. Burada?
Burada da AK Parti.
Burada da AK Parti. Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Karar vermiş değilim ya.
Kararsızsınız.
Evet.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de AK Parti'ye veririm.
AK Parti'ye vereceksiniz. Evet. Neden kararsız kaldınız? Geçen seçimde
AK Parti'ye vermiştim.
Belediyede?
AK Parti'ye.
Bu sene?
Bakacağız.
Burada belli de kardeşim ya. Onu sormana gerek var mı? Mehmet Nuhoğlu da. Tabii canım. Büyükşehir'de Metin Genç.
Metin Genç.
Tabii.
Ha, yok hayır, Kullanmıyorum.
Nerede?
Ben İstanbul'dan.
İstanbul'da kime vereceğiniz giderseniz?
Yok, şu an vermeyi düşünmüyorum zaten.
Biz Of'tayız da Hayrat'ta Mehmet Başkan götürür Allah'ın izniyle. Of'ta da <laughs> Of'ta Salim alır bana öyle geliyor yani. Salim Başkan alır geliyor.
Siz verecek misiniz onu Salim Başkan?
Nasip hayırlısı hangisine ben ona vereceğim. Büyükşehir'de AK Parti'ye vereceğim de.
Ahmet Metin Genç'e mi?
Ahmet Metin Genç'e.
Of'ta.
Kime vereceğiz Of'ta?
Vallahi ucu da benim için aynıdır.
Öyle mi?
Evet, ucu da benim için aynı. Hangisine vereyim? Ucuna da vereceğim.
Kaldık arada ya.
Öyle ya. <laughs> Yapacak bir şey. Burada Mehmet abi çok seviyoruz.
Evet. Büyükşehir'de?
Orada da aynı yine AK Parti'de.
AK Parti.
AK Parti.
Teşekkür ederim.
Ben buralara kullanmayarım. Buralara kullanmayarım.
Bu var ya bu, bunun durumu iyi değil.
Niye?
<laughs> Yani gideceği yere kazanmazsa yandı. Buradan da çıkacak.
Ak ak.
AK Parti.
Hep AK Parti.
Her şey yolunda.
Hiçbir sıkıntı yok. 10 numara.
Teşekkür ederim.
Devam.
Ben bu sene kullanmayacağım.
Neden?
Öyle karar aldım kendimize, kullanmayacağım.
Tepki mi?
Aynen tepki.
Neye kızdın?
Genel şey yani bir partiye kızdık, bu durumlara kızdık, o yani başka bir şey yok yani.
Anladım.
Söylemem gerekiyor mu?
Yok, isterseniz söylersiniz. Büyükşehir'de, burada var mı bir parti kararınız, isim kararınız?
Tabii ki var. Tabii ki kararımızı vermişik.
Gidişat iyi mi? Hizmetlerden memnun musunuz?
Tabii ki.
Memnunsunuz.
Tabii ki memnun.
Oylarımı Mehmet Nuhoğlu'na vereceğim.
Büyükşehir'de hangi parti?
Büyükşehir'de de Ahmet'e.
Ahmet Metin Gencer mi?
Evet.
Ben Sürmeneliyim.
Orada kime vereceksin oyunu?
Kullanmayacağım ben.
Niye
Kullanmıyorum. Kullanmıyorum. Bizi seçim zamanı görüyorlar. Ondan sonra Ataylı dışarı.
Seçimden seçime.
Seçimden seçime bize adam lazım değil. Bizi her zaman insan yerine koysunlar. 20 tane oyumuz var, veririz. Ama şu anda oy kullanmayacağız.
Büyükşehir'de var mı bir karar?
Yok. Hiçbirine oy yok.
Protesto edeceğiniz seçim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Biz de aynı şeye Mehmet Bey'e, Nuhun Mehmet. Evet, Büyükşehir'de de Ahmet Mehmet Kulçu'ya.
Teşekkür ederim.
Siyasetten anlamam.
Anlamazsınız.
Anlamam.
Oy kullanacak mısınız?
Belki de kullanırım oyumu da.
Büyükşehir'de kime vereceğiniz?
Ya şimdilik bir karar vermedim.
Karar vermediniz. Anladım. Düşünüyorsunuz.
Evet, düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Büyükşehir'de karar verdik mi? Kime veriyoruz oyu?
Ahmet Metin Genç.
Hayrat'ta?
Hayrat'ta Mehmet Nuhoğlu.
Mehmet Nuhoğlu.
Evet.
Yine bir rekor kırılacak.
Yani rekoru kırmanın peşindeyiz. Rekoru kırmanın peşindeyiz. Bu sefer Hayrat için daha güzel olacak. Yapılmış olan projeler var. Onların bitmesi için destekliyoruz.
Siz de Nuhoğlu mu?
Yok, Nuhoğlu değilim ama Nuhoğlu sayılırım yani. Bu konularda Nuhoğlu sayılırım yani.
Anladım. Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de de aynı AK Parti var.
AK Parti.
Evet.
Efendim sizin var mı kararınız?
Ya ben çıkmak istemiyorum da ben de aynıyım yani.
Aynısı.
Aynı.
Afişler açılmış, seçim çalışmaları devam ediyor. İyidir, iyi Hayrat iyidir.
Kimi seçeceğiniz Hayrat'ta belediye başkanı?
Bizim Mehmet Nuhoğlu, evet.
O herhalde bir 2-3 dönem daha yapar.
Yapar, 5-10 dönem de yapabilir. Onlar AK Parti öyledir da, onlar gitmek istemezler.
Büyükşehir'de bir kararınız var mı?
Vallahi ya biz buraya ben iki çay gitmiyorum ben. Trabzon'a doğru gitmiyorum. Yaşlı adamım. Nereye
Bize verilen ceza aynısı Fenerbahçe'ye verilmesi lazım futbolculara.
Evet. Verilmezse ona göre mi oy kullanır?
Ona maçtan olursa şey olursa yani seçim önce seçim olursa Trabzon ceza olursa Fenerbahçe verilmezse benim AK Parti'den işim olmaz. Zaten işim olmaz onun da hiç olmaz onun. Reyim onundu şu anda.
Trabzon'dan. Ama bu ceza böyle olursa işim olmaz. Trabzon'da kaybeder bilir.
Konuşmak istemiyorum.
Tamam, teşekkür ediyorum. Senedir de aynı belediye başkanı var herhalde.
Değişmez. Türkiye'de iki adam var. Biri Ankara'ya da biri buraya. Bunlar elmedikten sonra biz bunlardan kurtaramazız.
<laughs> Siz kime vereceksiniz oyunuzu?
Ha, o dediğim adamlara da başka nereye verecek? He? Uzun adamlara, uzun adam.
Anladım. Büyükşehir'de kararınız?
Metin Genç'ten devam.
Nasıl tanıyor musunuz, seviyor musunuz?
25 sene tanıyorum onu. Siyasete AK Parti'nin kuruluşundan beri. Artı sen söyle il başkanlığından bilme her yerden tanıyoruz onu. Baba dostumuz.
AK Parti'ye.
AK Parti. Büyükşehir'de?
O da AK Parti'ye.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
AK Parti.
Hayrat'ta?
AK Parti.
Aynen devam diyorsunuz. Her şey yolunda, bir sıkıntı yok.
Aynen devam. Her şey yolunda. Sıkıntı yok.
Teşekkür ediyorum. Siz?
Aynen devam, aynen.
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 AK Parti ile devam diyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Siz verdiniz mi kararınızı?
Aynıdır. Bu değişir. Aynı. AK Parti'dir. Ondan başka parti yoktur.
Saklı kalsın ya.
Saklı kalsın. Büyükşehir için var mı bir kararınız?
Var.
Kime vereceğiz?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Tamam.
Şey.
Ne imamı?
Şey ben de diyorum ya.
Şey, bu şaşırdı. Sen söyle. Sen İstanbul'da mı oy kullanıyorsun?
Şey vereceğim de ya Tayyip'e vereceğim.
Tayyip'e, AK Parti'ye. Ahmet Metin Genci, Trabzon'da.
Ha buraya tabii. Hep zaten onun logosunun altına vurayım kim olursa olsun.
Ha, logoya vuruyorsun. Anladım. Siz efendim?
Aynı bende.
Aynen devam mı?
Evet.
Bir sıkıntı yok, her şey yolunda.
Evet.
Bir talebiniz var mı belediyeden, yetkililerden?
Vallahi çok taleplerimiz var da alamayırık.
Seçimlerde burayı AK Parti alır.
Evet. Siz AK Parti'ye mi vereceksiniz?
Ben AK Parti'ye vereceğim. 18 senedir AK Parti'ye veriyorum.
Nasıl, memnun musunuz?
Ben başka parti gördüğüm yok.
Memnun musunuz gidişattan?
Memnunum.
Memnunsunuz.
Tabii.
Büyükşehir'de kimi düşünüyorsunuz?
Büyükşehir'e de AK Parti.
Çok memnun musunuz belediyenin?
Memnunuz, sıkıntı yok.
Devam eder mi Mehmet Nuhoğlu? Başka bir
Devam edecek herhalde inşallah. Büyükşehir'de de AK Parti devam eder.
Devam eder. Teşekkür ederim.
İnşallah.
Şimdi devam ediyor.
Aynen Mehmet Nuhoğlu devam eder.
Evet.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de de AK Parti'yi destekleyeceğiz.
AK Parti'yi destekleyeceksiniz.
Evet.
Var mı Hayrat'ta gördüğünüz bir eksik? Şu da yapılmalı.
Ya eksik çok var da hepsini kayda alamazdık.
Bakalım.
Karar vermediniz mi?
Yok. Şu anda karar vermedik.
Büyükşehir'de?
Bakalım.
Onda da karar vermedik.
Evet. Onda da karar vermedik. AK Parti.
AK Parti ile devam diyorsunuz.
Evet.
Bir sıkıntı yok, sorun yok.
Yok, yok.
İlçede her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Çok teşekkür ederim.
Şey demiyorum, konuşamıyorum.
Süper, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Tabii.
Aynen devam eder mi?
Hayırlısıyla.
Muhtarlıkta muhtarıma vereceğim. Köyüme muhtar.
Muhtar mı? Devam ediyor.
Mevcut muhtara devam ediyor.
Belediye seçimlerinde?
Başkana vereceğim.
Nuhoğlu'na.
Başkasına vermem ben.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de o da şüpheli.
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 Düşünüyorsun.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.
Hayırlı Ramazanlar.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bizi bırak. Hacı, ben kamu görevlisiyim. Kamu görevlisi.
Yok, ben Samsun seçmeniyim.
Samsun seçmenisiniz. Orada mı oy kullanacaksınız?
Orada kullanacağım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Biz AK Parti.
AK Parti'ye Siz efendim?
AK Parti diyoruz.
AK Parti.
Hayrat'ta?
Hayrat muallakta. O bizde kalsın.
Mehmet Başkan. Mehmet Başkan.
Devam eder diyorsunuz.
Evet.
Siz karar vermediniz.
Daha düşünüyoruz.
Düşünüyorsunuz.
AK Parti, AK Parti.
Karar vermemiş.
Bu mu?
Ha,
Bilmiyorum. O AK Parti'ye veriyor ya. AK Parti'ye vereceğiz Mehmet Nuhoğlu'na.
Büyükşehir'de de AK Parti.
Tabii canım.
Hayrat'ta.
Evet.
Akrabama.
Kim o?
Akrabam.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de Hasan Saran.
Orada mı oy kullanacaksınız?
Orada
misiniz oy kullanmaya?
Şu anda belli değil de gidebilirim yani.
Kimi düşünüyorsunuz?
Mansur Başkanı.
Mansur Başkan'la devam. Burada
Ben her zaman onda. Burada Mehmet Başkanı.
Anladım.
Ankara'da uygulanırsa Mansur Başkanı.
Teşekkür ediyorum.
Karar her zaman verilmiştir ya.
Kime?
Ha? Nasıl yani?
Büyükşehir'de kime oy veriyorsun?
Siyasetçilik yapma, adam gibi dediğini yap.
Yok yok sen.
Büyükşehir'de.
AK Parti'de gene.
Burada da AK Parti.
Aynen AK Parti.
Devam.
Herhalde yola devam.
Bir sıkıntı yok.
Yok, Mevla'ya şükür. Her zaman.
Krala vereceğiz.
Krala.
Evet.
Devam edecek mi kral?
Tabii edeceğiz. Doğdum doğalı kralcıyız. Devam ediyoruz halinde yine devam edeceğiz.
Büyükşehir'de?
Yolumuz da aynıdır, devam.
Devam diyorsun.
Devam.
Siz efendim?
Sonuna kadar.
Aynı.
Aynı. AK Parti diyorsun.
Evet.
Burada da Büyükşehir'de de.
Evet.
Şu anda gayet rahatız. Aynen, şükürler olsun. Allah başımızdan eksik etmez.
AK Parti ile devam mı diyorsun?
Aynen, yola devam.
Peki ters gördüğünüz bir şey var mı buradan duymalarınız?
Tabii ki ufak tefek bazı sıkıntılar olacak. Şu ilçemizde herhangi ters gördüğüm bir ortam görmüyorum.
Hayrat'ta iyi.
Aynen.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de de aynı görüşte bulunuyorum.
Şu ana kadar ne tuturum sizin yaptığınız?
Odur.
Yani sonuç ne yani şu ana kadar?
Şu ana kadar AK Parti.
Demek öyle.
Öyle mi devam ediyor?
Öyle başka, öyle diyorsun sen.
Büyükşehir'de?
Bilmiyoruz. Duruma göre belli değil yani.
Karar vermediniz daha.
Yok.
Anladım. Hayrat'ta mı oturuyorsunuz?
Buralıyım evet.
Memnun musunuz buraya belediye?
Tabii.
O bende kalsın.
Sizde kalsın. Büyükşehir için bir kararınız var mı?
Büyükşehir için Onda da karar vermedim daha. Yani son günlerde.
Büyükşehir'de İstanbul'da mı oy kullanıyorsunuz? Evet. İstanbul'da Murat Kurum'a. Burada?
Buraya da başkana.
Burada da başkana Mehmet Nuhoğlu'na.
Şehirde daha karar vermemişim henüz.
Evet.
Ama Hayrat'ta AK Parti'ye değil Mehmet Nuhoğlu'na vereceğim için AK Parti'ye gidecek.
Anladım.
Evet.
Gitmesini istemiyor musun?
Ya Mehmet Nuhoğlu'na vereceğim. Dolayısıyla ampule vuramak zorundayız.
Senede buraya mı süpürüyorsun?
Evet abi.
Nerenin seçmenisin?
Buranın.
Kime vereceksin oyu?
Başkanımıza da.
Başkan. Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de biraz düşündük ama yine AK Parti'ye vereceğiz.
Teşekkür ederim. Uzun adama vereceğiz diyorlar. Bizim için iki uzun adam var. Bir Erdoğan, bir Nuhoğlu ama nerede bırakacağınızı kimse bilmiyor.
Bu dönem Allah nasip ederse son. Bundan sonra daha aday olmayacağım. Belediye başkanlığı daha olmayacağım.
Anladım. Peki isteyip de yapamadığınız bir şey, bu dönem yapacağınız dediğiniz bir şey var mı?
Var. Özellikle benim bayağı zamandır aklımda olan bir proje var. Bizim burada derenin kenarında burada bir seyir terası, burada bir şehir meydanı.
Evet.
Millet bahçesi şeklinde projesini yaptık, bitirdik.
Evet.
TOKİ başkanımızla da bakanımızla da görüştük. Bir yarım söz aldık onlardan. İnşallah Allah nasip ederse bu sene bu projeyi ihale ettirip hayata geçirirsek benim için Hayrat'ta vizyon projelerinde bir tanesi olacak afet konutlarından sonra.
Evet.
Projemiz bitti. Afet'e şeye sunduk onu TOKİ'ye.
Anladım.
Başkanımız da projeyi çok beğendi. Burada işte bir kamulaştırma şeyimiz var. Burada seyir terası, bayanların, kadınların işte pazartesi buraya gelip oturup vakit geçirebileceği bir yer. Kamelyalar, yürüyüş alanlar, bisiklet yolları. Orada bir şelale var hemen yürüyüş yollarının bitiminin orada. O şelalenin orada böyle derenin üzerine güzel bir lokanta şeyi.
Evet.
Eğer onları da bitirirsek Allah nasip ederse bu dönemden sonra bırakacağım Allah nasip ederse.
Yerinize birini hazırlıyor musunuz?
Hayırlısı olur inşallah ya. Cenab-ı Allah hayırlısı neyse onu nasip etsin.
AK Parti.
AK Parti Büyükşehir'de.
Ona bakacağız.
Trabzon Büyükşehir'de karar vermedi mi?
Ona bakacağız. Yok. Daha yeni geldiğim için daha da hiçbir şeye karar verdiğim değil.
Yine AK Parti.
Ama yol
Evet, AK Parti.
AK Parti.
verilmesini isteriz.
Yok.
Yollarla ilgili çok sıkıntımız var.
Hepsi de AK Parti.
Hayrat'ta bizim değerli başkanımız Sayın Mehmet Nuhoğlu.
Evet.
Oylarımız onun. Devam.
Trabzon Büyükşehir'de
Trabzon'da da yine AKP'den Ahmet Bey'e.
Ahmet Metin Genç.
Evet.
Memnun musunuz AK Parti'nin gidişatından?
Şu an bir şikayetimiz yok. Tabii ki bazı sıkıntılar var ama bunlar da olacak yani.
Evet.
Dünyada bir sıkıntı var yani. Onun için problem yok.
Yani Trabzon Büyükşehir Belediyesi.
Belki AK Parti'ye.
AK Parti'ye. Orta şeyde burada Hayrat'ta.
Burada Mehmet herhalde.
Mehmet'e. Tamam.
Yani.
Memnun musunuz?
Memnunuz. Eski başkanımız.
Memnunsunuz. Devam eder diyorsunuz.
<laughs> Eder.
Peki Büyükşehir
Bağımsızda bile kazandığına göre eder.
anladım. Trabzon Büyükşehir için var mı bir kararınız? Orada bir isim geldi mi size?
Vallahi bilmem. Orada Mustafa Bey var galiba, değil mi? O mu?
İşte Hasan Suat Saral, Ahmet Metin Genç, Muhammed Erkan.
Ha, onları bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Anladım. Güzel. Evet. Hayrat'ta kime veriyoruz oyları?
Sen Parti'ye dedim zaten.
Şehirde.
Ben buraya vereceğim, o Trabzon'a değil.
Buraya mı?
Evet.
Büyükşehir'de de düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun.
Yok.
Niye? Kızdın mı?
4 senede bir gelmesin kimse evimize. Kapımıza kimse gelmesin. Gerek yok.
Anladım.
Biz insanlar olarak 4 yılda değil, her gün anılmak, her gün birbirimizi bağlaştırmak, birbirine hizmet etmek. 4 senede bir gelmişsin, açmışsın, müziği gidiyorsun, ver coşkuyu, ver coşkuyu, oradan sonra 4 sene sonra geliyorsun. Böyle hizmet yok.
Hayrat'ta yeniden refah mı vereceğim oyunu?
Evet.
Büyükşehir'de
Büyükşehir'i hiç daha düşünmedim.
düşünmediniz.
Evet. Ama AK Parti'ye vermem.
AK Parti'ye neden vermezsiniz?
Ben onun hoşuma gitmiyor. Hani iz işlerini biraz biliyorum da ondan sonra.
İç işlerini bildiğin için.
Evet.
Önceki seçimlerde kime vermiştin?
Önceki seçimlerde, daha öncekilerde hep ona verdim.
Evet.
Geçenki seçimle bu seçime ona, geçenki seçime vermedim, bu seçimde de vermeyeceğim.
Anladım.
He.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi güzel görünen şeylerin altında başka işler yatıyor. Yani ben öyle şüpheleniyorum daha doğrusu. Öyledir veya değildir bilmiyorum. Ama ben öyle şüpheleniyorum.
Eksik gördüğümüz yönlerimiz var ama AK Parti çok iyi bir başkanımız var.
Var mı?
Değerli bir insan, güler yüzlü bir insan. Dairenin kapısı arkasına kadar açık.
Evet.
Seni gibi beni gibi candan birisi olduğu için Hayrat'ı 5 dönemdir kazanıyor. Geçen dönem biliyorsun AK Parti'nin en rüzgar estiği dönem bağımsız kazandı Hayrat'ı.
Evet.
Şu anda Allah nasip ederse yine o kazanacak. Ve bu sefer rekorla kazanmayı düşünüyoruz. İnşallah %90'ın üzerine bir oyla beraber Türkiye genelinde birinci olmayı düşünüyoruz Hayrat ilçesi olarak. Trabzon'da Büyükşehir'de de Allah nasip ederse Ahmet Metin Genç'in yanındayız. Bizim yolumuz belli, izimiz belli. Sefer bizden, zafer Allah'tan inşallah.
Oyu kime vereceksin? Cumhurbaşkanı tanıyor musun?
Evet.
Ha. Benim adamım odur.
Odur.
Evet.
Has adam budur.
Evet. Onun gibi has adam dünyaya yok. Dünyaya yok, dünyaya.
Bırakacağım dedi siyaseti.
Ne?
Siyaseti bırakacağım dedi.
O belki bırakar çünkü adamın ömrü bitti.
Evet.
Bu memleket için o adamın ömrü bitti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu memlekete, Türkiye'ye bir tuğla tuğla üstüne koymuş mudur? Hiç duydunuz mu? Ben 83 yaşındayım, duymadım. Duymadım. Hala yiyorlar, hala. Bavul bavul paralar geziyor milletin elinde. Ha? Kimsin sen?
Yani Türkiye'den hiç haberin yok. Olanlardan hiç haberin yok. Onlar da beğenmesin yani. Ama aynı yapılan köprülerden geçersin. Evet. Havalanları kullanırsın. Artık saymam benim bitmez kolay. Sinirleniyorum çok.
Bana kart verdi mi?
Kart.
Ha, kime kart verse o verecek.
Ne kartı?
Ha, ne kartı ben bileyim ne kartıydı. Ben 30 sene bugün herhalde ben muhtarlık yapmışım ha.
Evet.
Nerede? Bizim kartlar nerede?
Belki gelir.
Çünkü olur mu? Bekleyelim o zaman.
Büyükşehir'de kime oy vereceğim? Kart verene mi?
Kart verene.
<laughs> Burada Hayrat'ta?
Hayrat'ta bizim adamımız bellidir.
Kimdir?
Büyüklü de. Uzun boylu.
Uzun adam mı?
He.
Nuhoğlu mu?
Hayır, soyad demedim sana. Uzun adam dedim ben. He. Sen benden iyi misin?
Yok.
25 sene ben buraya muhtarlık yaptım.
Evet.
Şimdi ben de adayım. Ben de o istiyorum.
Yeniden mi?
Ya.
Hangi mahalle?
Kılavuz Mahallesi.
İsmin ne?
Mustafa Öztürk.
Tamam. Kılavuz'da oylar Mustafa Öztürk ya.
Evet. 25 senedir yaptım hani. Bir dönem ara verdim. Şimdi milleti devam.
Devam.
Devam. Durmak yok.
Teşekkür ederim.
Ama millet devam etmez.
AK Parti.
AK Parti.
Hayrat iyi geçiyor her zaman.
Memnun musunuz belediyenin çalışmalarından, hükümetin çalışmalarından?
Sen hangi şeydensin?
Biz gazeteciyiz, soruyoruz vatandaşın
Gazeteci. Vallahi biz Mehmet'ten memnunuk.
Devam
Sakin bir insan tabii ki, tabii ki.
Sizce ilçede bir eksik var mı belediye olarak?
Ne? Belediye olarak bizde eksik yok. Eksik olduğu zaman zaten müracaat ediyoruz, karşılıyor, yapıyor, çalışıyor yani güzel çalışma yapıyor. Hangi gazetesiniz? Hangi gazete?
İnternette 61 saat diye bir site var.
Çalışmaları Belediye Mehmet Bey güzel çalışıyor. Güzel çalışıyor. Çok güzel. Hayrat biri bir daha oldu.
Evet.
Hayrat'ta çalışma var. Evet efendim.
Büyükşehir'de bir kararın var mı?
Büyükşehir'de haberimiz yok.
Ondan haberimiz yok. <laughs> Ne haberimiz yok.
Anladım.
Ama demek ki iyi gidiyor ki seçiliyor bunlar yani.
Evet.
İyi yardımcı oluyor.
Evet.
Aa, büyükşehir olmasa burası nerede?
Doğru diyorsunuz.
Yapacak bir şey olmaz bunun. Ne geliri var bunun? Büyükşehir yardımcı oluyor. Noksanları bildiriyor başkan. O da yardımcı oluyor, bir şeyler oluyor.
Benim kimsenin bir şeyim yok. Hakikaten
bizim oyumuz yok burada.
Nerede?
Bizim İstanbul'da oraya gidiyor.
Kime vereceksiniz İstanbul'da?
Nereye gidelim? Tem Partisi'ne verecek, Tem'e verecek. Verelim mi?
Vallahi mikrofon sizde, ben yorum yapamam. Siz ne derseniz o.
Tamam, sen Tem'e kayıtla, boş ver. Devam edelim.
Niye araştırıyorsunuz siz?
Efendim seçimlerle ilgili geziyoruz. Hayrat'ta belediye seçim.
Seçim bir şey değil. Seçim de sen önemli olan.
Belediye hizmetlerinden memnun musunuz?
Ben 25 senedir buraya memnun değilim, hayatta memnun.
Memnunsunuz.
Memnun değilim.
Memnun değilsiniz.
Yok.
Ne var eksik Hayrat'ta?
Ne yok? Tamam var ki hepsi eksikti. 25 sene oraya durup da bir şey yapmayan adam olur mu? Olmaz.
Evet.
İnşallah olacak bundan sonra.
Sen belediye başkanı olsan ne yapardın?
Vallahi yapılacak şey var. Benim böyle arızam yok. Yapmak istese yapardı. Böyle iki üniversite oluyordu. Yapmadılar.
Büyükşehir'de bir kararın var mı?
Ben abi macı bekliyorum. Macı cezası gelsin. <laughs> Ondan sonra konuşacağım. Ondan sonra konuşacağım. Ama tahminim seçimden sonra ceza verecekler.
Öyle mi?
Böyle tahmin ediyorum ben. Bilmiyorum kesin de. Yani, İnşallah iyi olur.
Ben şu anda İYİ Parti'ye vereceğim.
İYİ Parti'ye vereceksiniz.
Hem Akçaabat'ta hem Trabzon'da.
Hem Akçaabat'ta hem Trabzon'da.
Evet.
Anladım. Bir değişim istiyorsunuz.
Tabii doğrudur.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çünkü milletin görüşü, az çok benim görüşüm.
Evet.
Öyle ya, biz de bu memlekette yaşıyoruz. Bir şeyler anlıyoruz. Bir şeyler görüyoruz. Değişim şart.
Yok ne memnunu ya. Hükümet aç bıraktı bizi memnun.
Sıkıntı mı var?
Sıkıntı var tabii. 10 bin lira maaştan nereye yeter? Oraya bir markete git ansa 3,5-4 milyon. Ne etsek adam?
En az ne kadar olmalı emekli maaşı?
En az olması lazım 22 bin lira, 25 bin lira.
22-25 bin lira olmalı.
Evet.
Peki Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz? Karar verdiniz mi?
Yok yok. AK Parti olmasın da kim olursa olsun.
Evet.
Zaten oyum İstanbul'dadır. Burada oyum değil.
Ha, İstanbul'da kullanacağınız.
Yani gitmeyeceğim daha doğrusu. Geçen gittik de ne oldu? Sanım çıktı 5 milyon da cebimden harcadık. Ne oldu? Hiçbir şey yok. Türevine daha iyiydi. Yani yemin etti emekliye 25 kuruş vermedi. Şimdi provizyon diye işte şey yap da provizyona milleti yönlendiriyor. Ama faiz haramdı diye, bir haramdı, banka o da haramdı. Yani emekliye versen 3 bin lira ne oldu diye onu da yönlendiriyor işte. 2 senede aynı öyle yani. Hiç böyle emeklinin peşine düşmüş senini almak için.
Hafta.
Kime vereceğiz Of'ta?
AK Parti.
AK Parti. Büyükşehir'de?
Hepsi.
Siz?
Ben hiçbirisine.
Neden?
Oy kullanmayı prensip olarak kabul etmiyorum.
Bu seçime özel bir şey mi?
Hepsi.
Hiç
9 milyon kişiyiz oy kullanmayan.
Öyle mi?
Evet. Türkiye'de. Bunu bu sayının daha da artmasını bekliyorum inşallah.
Ama siz kullanmadın mı diğerleri seçiyor istediğini.
Kim seçerse seçsin. Hiçbirisi bu memleketi kurtaracak değiller.
Anladım.
Hükümetten şikayetimiz olmaz olur mu?
Çok memnunuz.
Aç kaldık. Vallahi aç kaldık. Emekli aldığımız 10 lira emeklilik parası.
Evet.
Ne yiyeceğiz? Veriyoruz bir ton çay.
Evet.
Ne yapacağız? Aç kaldık da. Başka?
Ne kadar olmalı en düşük emekli maaşı?
En düşük emekli maaşı 20 lira olması lazım.
20 bin lira olmalı.
Evet.
Anladım. İnşallah duyarlar sesinizi.
He.
Büyükşehir'de bir kararınız var mı?
Var.
Kim?
Saral.
Saral. Hasan Süha Saral.
Evet.
Ondan.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Siz efendim? Her şey yolunda mı?
Vallahi her şey çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok ülkede. Her şey çok ucuz.
Evet.
Yani Allah reisi başımızdan eksik etmesin. Ben diyeceklerim bunlar yani.
Oyu nerede kullanıyorsunuz? Hayrat'ta mı?
Hayrat'ta kullanıyorum.
Kime vereceğiniz belediye?
AK Parti'ye kime vereceğiz?
Büyükşehir'de?
Yine AK Parti'ye.
İkisinde de AK Parti.
Tabii tabii.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi.
Efendim sizi tanıyalım.
Aynı.
Aynı mı?
Arkadaşlar aynı.
Hem burada hem Büyükşehir'de AK Parti.
Aynı. Evet.
İstanbul'da mı yaşıyorsunuz? Oyu orada mı kullanacaksınız?
Evet, evet.
Kime vereceksiniz İstanbul'da?
Evet, orada. Hayırlısı olsun kimse. Benim için.
Herkes İstanbul'da mı burada?
Yok, zaten
Ben söyleyeyim kime vereceğimi.
Evet.
Ben AK Parti'ye oy vereceğim. Belediye başkanlığına da Hakan Bahadır'a oy vereceğim. Bahçeliler bölgesinde yaşıyoruz.
Evet.
Böyle. Memnunuz AK Parti'den. Devam edeceğiz inşallah.
Siz efendim?
Ben de ofluyum, ben ofa vereceğim.
Hangi partiye?
Belli değil, eşime gayrı. Benim kararım değil.
AK Parti.
AK Parti'ye vereceksiniz. Siz efendim?
Ben Sivas'ta yaşıyorum. Ben hiçbirine vermeyeceğim. Bir de babamın evine yol verin.